Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Yılların tecrübesi, bilgi ve birikimlerinizi de bizlerle paylaştığınız için öncelikle size teşekkür ediyorum. Nevzat Can, biraz evvel de söyledim, uzun yıllara dayanan bir tecrübenin devamı ve burada yaptığınız başarılı çalışmalarla da ciddi anlamda sektöre yön veren bir işletmecisiniz. Ben burada verilen hizmetleriniz, sektöre olan katkılarınız ve tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Güzin Üstüncan kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben 1970 Bursa doğumluyum. Aslen Uludağ Üniversitesi'nden kimyager olarak mezun oldum ama şu anda eşimden dolayı bu işi yapıyorum. Firmamız 1957 yılında kuruldu. 20 yıldır da ben kendi şubemde hizmet vermekteyim.
Şimdi 57 yılında kurulan bir işletmenin devamısınız. Baba mesleği, babasından aldığı bayrağı bugünlere taşıyan ve ona da 20 yıldır eşlik eden bir işletmecisiniz.
Ay, evet.
Eşinizin mesleği, eşinizin babasından kalan bu işletmeciliği de devam ettiriyorsunuz.
Evet.
20 yıl, ancak bunun 10 yılı eşinizle birlikte diğer şubemizde beraber çalıştıktan sonra bir fiil 10 yıldır da burada işletmecilik yapmaktasınız. Yine burada verilen hizmetlere geçeceğim. Önce biraz konumdan söz ederek değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alan efendim burası?
Yani 170 metrekare alanda hizmet veriyoruz. Diğer mağazamızda 180 metrekare, 200 metrekare civarında.
200 metrekare orada, 170 burada, toplamda 370 metrekarelik bir alan içerisinde hizmet veriyoruz. Bir şubemiz Çancılar, diğeri Nilüfer'de olmak üzere iki şubede de hizmetimiz var.
Nilüfer, İhsaniye.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım. Size gelen talepler ve müşteriler sizlerden talepleri doğrultusunda ne tür hizmetler almakta, onlara neler sunabiliyorsunuz?
Biz mağaza olarak iki tür hizmet veriyoruz. Sanatsal ve hobi ağırlıklı olarak. Sanatsal bölümde genelde yağlı boya, resim, çerçeve satışı, ayna satışı. Hobi olarak da tüm hobi malzemeleri, ahşap, polyester, kumaş boyama, yağlı boya, tuval, aklınıza gelebilecek tüm hobi malzemelerinin yine satışını yapıyoruz.
Boyama.
Bunu hem dükkanlarımızdan yapıyoruz, perakende ve toptan olarak, hem de internet sitesi üzerinden yapıyoruz.
Bu sektörün en iyisisiniz ama yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma da var. Sizi diğerlerinden ayıran size göre en önemli özellik nedir? Niçin insanlar sürekli sizi tercih eder?
Şimdi ilk başta tecrübemiz, çok uzun yıllardır bu işin içindeyiz. Onun dışında ürün yelpazemiz çok geniş, kişiye özel çalışmalarımız çok fazla ve Güler yüz, samimiyet diyebilirim.
Tabii ki yılların tecrübesi çok çok önemli. Uzun yılların tecrübesiyle hareket ediyorsunuz. Yılların tecrübesini, bilgi ve birikimlerinizi de bizlerle paylaştığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu bayrağın çok daha uzun yıllar dalgalanması ve kaliteyi artırarak devam etmesi de en cani gönülden dileğimiz diyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.